Siz nasılsınız? Çok sağ olun. Biz de iyiyiz. Hayırlı cumalar olsun. Hoş gördük. Sağ olun. Hoş gördük. Sağ olun.
Ahmet'im ne haber?
Eyvallah abi, ne haber?
Sağ ol. Burada, buradayım, burada.
Ne var ne yok? Ha, burada mısın?
He, buradayım.
Öyle mi?
He.
Ha, iyisin de.
İyiyim.
Sağlık sıhhat yerinde.
Sağ ol, iyiyim, gayet, gayet iyiyim.
Eyvallah.
Gayet iyiyim.
Eyvallah, sağ olun.
Başkanım gayet iyiyim.
Kolay gelsin arkadaşlar. Hayırlı vazifeler kolay gelsin. Geçmiş bayramımız mübarek olsun.
Hoş geldin.
Nasıl, iyi misin abla? İyi misiniz?
Razı olsun. İyi.
Sizlerden de hepimizden teyzem.
Hoş geldin, sefa geldin.
Sağ ol. İyi misiniz? Bayramımız mübarek olsun. Ne haber abla?
Bana bak ne? İyilik, senin de bayramın mübarek olsun elhamdülillah.
Eyvallah. Ha.
Kız nerede biliyor musun babaanne?
Bayramımız mübarek olsun abla.
Sağ olasın, sana
Eyvallah, sağ ol.
Yerini öğren.
mübarek olsun.
Oraya geldiğim zaman teşekküre gideceğim ona.
Öyle mi?
He he.
Niye? Zahmet etmeyin.
Olur olur.
Teşekkürlük değil. Ne yapsak azdır sizin için. Her zaman, her zaman inşallah.
Allah razı olsun. Çok dualar ettim, çok.
Eyvallah. Sağ ol. Dualarınızı eksik etmeyin. Teyzem bayramımız mübarek olsun.
Dualarım sizinle beraber.
Geçmiş bayramımız mübarek olsun. Sağ ol. İyi misiniz? Geçmiş bayramımız mübarek olsun.
Senin de oğlum sağ ol.
Teyzem. İyi misiniz? Ha.
Senin de, senin de canım.
Allah iyilikler versin inşallah.
Senin de.
Teyzem ne haber? Çorap mı tokuyorsun?
He he. Senin de geçmiş bayramın mübarek olsun.
Benim, rah benim rahmetli anneciğim de aynı böyle şişleri var, çivilerle tokurdu. Bayramımız mübarek olsun. Bayramımız mübarek olsun.
Hevesledin sen tokuyayım sana ama kimden gönderirim?
Ben <laughs> ben gel alırım ya. Ge gene gelirim alırız ha, olmaz mı?
Gel al.
Ha? Hasan Bey bak ablam çorap dokuyacaklar. Bayramımız mübarek olsun.
Sizlerle bir beraber. Allah razı olsun.
İyi misiniz?
Sağ olun, var olun.
Sağ olun. Allah iyilikler versin.
Sizlerle bir beraber.
Eyvallah. Evet, sağ olun.
Sağ olun, var olun.
Eksik olmayın. Eksik olmayın.
Sağ olun. Siz sağ olun.
Eyvallah. Teşekkür ederiz ablam. İyi misin? Hiç kalk.
Hamdolsun kalkamadım.
Kalkma kalkma tabii. Geçmiş bayramımız mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Eyvallah. Sağ ol. Nasılsınız? Eyvallah. Teşekkür ederim. Eyvallah. Sağ olun. Nasılsınız?
Sağ ol.
Hoş gördük. Geçmiş bayramımız mübarek olsun. Kalkma kalkma abi, otur. Kalkmayın. Otur otur abi, otur ya. İyi misiniz? Eyvallah. Sağ olasın. Hoş bulduk. Evet. Sizinle görüştük. Tekrar görüşelim. Eyvallah. Teşekkür ederiz. Geçmiş bayramımız mübarek olsun.
Bize ne yapacaksın bizim
Ne
Ne yapacağım te?
başkanım?
yapacak?
Ha buraya bir çay ocağı oturmak için.
Çay bırak aç, bu seyyar mı bu arkadaşlar?
Bu seyyar başkanım. Bir tek senden isteğimiz bu.
Ha, kamelya yani.
He.
Ha.
Oturmaya bir yerimiz yok akşamdan başkanım.
Hasan Bey hemen baksın. Bir daha bir, bir tamam bir daha gelmeye kamelyada otururuz.
Vallahi gelen gidiyor yapacağım diye gidiyor başkanım.
Tamam.
Ama sözünü tutacaksın.
Tamam söz tamam.
Ama sen sen de sigarayı bırakacaksın.
Tamam başkanım tamam. Herif gibi.
Tamam.
Ya müdürüm müdürüm burada ha.
Kamelyanın
Anne müdürüm ha.
Bana söz verdin.
Ha müdürüm.
kamelyanın kamelyanın altında beraber oturacağız.
Tamam.
Sen de bunu bırakmış olacaksın.
He. Tamam.
Anlaştık. Tamam.
He, oldu.
Hadi.
Haydi bakalım.
Tabii tabii. Tabii tabii. Bizim köylümüz, akrabamız onlar.
Nerede öbür amcalarımız?
Gerisini Ayfer Başkan gel. Bunlar dikilmiş zaten. Ayfer Başkan al sen de.
Gel amcam. Gel.
Gel abi.
Heh.
Şunu da seninle beraber dikelim. Aha. Eyvallah. Eyvallah. Hepsi sizin için.
Teşekkür ederiz başkanım.
<laughs> Allah güzel sağlıklı ömürler versin.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz hocam.
Geçmiş bayramımızı tebrik ediyoruz tekrar.
Allah razı olsun.
Sağ olun. Arkadaşlar kolay gelsin. Eyvallah.